Tüm değerli takipçilerime selamlar. Zemra E-Revis kanalına hoş geldiniz. Cenk sinirlendi. Arkadaşlarıyla, Mahassine ile ilişkimiz gizli kalmalıydı. Tüm detaylar bu videoda yer almaktadır. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Haberimize geçmeden önce videomuzu izleyin. En sevilen isimlerden Cenk Torun. Türk televizyon dünyasında son günlerde özel hayatı gündemde. Uzun süredir aşk hayatını sessiz sedasız sürdüren ünlü oyuncunun Faslı oyuncu ve model Mahassine Merabet ile gizli bir ilişki yaşadı. Fakat bu bağlantının medyada yer alması Torun'u çok öfkelendirdi. Ünlü oyuncunun çevresindekilere saldırdı ve bu sevginin gözlerden uzak kalması gerektiğini söyledi. Bir süredir Cenk Torun ile Mahassine Merabet'in isimleri birlikte anılıyor. Perde arkası. İlk başta söylenti olarak görülen bu açıklamalar, yakın çevresinden gelen bazı açıklamalarla gerçeğe dönüştü. İçinde özellikle magazin basınında ikilinin birlikte olduğu yönünde söylentiler dolaşıyordu. Çeşitli özel etkinliklerde tanışmışlar ve birbirlerine oldukça yakınlardı. Fakat Torun bu durumdan pek hoşlanmadı. Oyuncunun büyük hayal kırıklığı yaşadığı ifade edildi. Yakın arkadaşlarıyla yaptığı konuşmalarda bu bağlantının duyulmasından rahatsız olduğunu söyledi. Cenk Torun'un özellikle güvendiği arkadaşlarına sert çıkışlarda bulunduğu ve sert konuştuğu söyleniyor. Bu konu hakkında, bu ilişkiyi kimse bilmemeli. Kurtarmak istedim. Mahremiyetimizi ihlal ettik ama bu mümkün olmadı. Yakın çevresine şu sözlerle tepki gösterdiği iddia ediliyor. Oyuncunun yıllardır medyadan uzak bir hayat yaşamaya çalışıyor ve bu tür haberlerle gündemde olmak istemiyor. Mahassine Merabet cephesinde ise durum biraz farklı. Güzel oyuncunun iddiaya göre bu konuda herhangi bir açıklama yapmadı ve iddiaları ne doğruladı ne de yalanladı. Fakat Merabet'in de ilişkisini gözlerden uzak tutmayı tercih ettiği ve ortaya çıkan haberlerden endişe duyuyorum. Oyuncunun ailesinin de Fas asıllı olan sanatçı, özel hayatına karşı oldukça hassas davrandığını ve bu tür haberlerin yayılmasını istemediğini söyledi. Çifte yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Cenk Torun ile Mahassine Merabet çifti ilişkilerini en başından itibaren gizli tutmaya kararlılar. Çiftin şu şekilde olduğu söyleniyor.
Özellikle aynı yerde olduklarında yan yana fotoğrafları paylaşmamaya dikkat edin. Ortamda bulunmalı ve birlikte olduklarını belli edecek hiçbir şey paylaşmaktan kaçınmalıdırlar. Ama buna rağmen, tüm bu çabalara rağmen aşkları magazin basınına yansıdı. Cenk Torun'un bu olaylardan sonra derin bir hayal kırıklığına uğradığı söyleniyor ve arkadaş çevresine olan güveni sarsılmıştı. Oyuncunun özel hayatıyla ilgili çıkan haberler konusunda endişesini ailesine açıkça dile getirdi. Basında çıkan haberlere göre bu durumu öğrendiğinde çok öfkelenmişti. Onlara söyledi. Çevresini saranlar, bu ilişki özel kalmalıydı, sadece ikimiz arasında. Kimsenin bilmemesi gerekiyordu. Böyle sert bir açıklama yapmış olması lazım. Herkesin şu anda sorduğu soru, bu ol.